Devam ederiz. Enes Batur'a gerçekten ne olmuş? Bakalım. Dün yayındaydık, olay çıkmış amına koyayım bunda da.
Çok enteresan bir yere giriş yapıyorsunuz. Çünkü bu videoyu izleyecek milyonlarca insan sıradan bir hikaye bekliyor.
Olaylı mı bu?
Enes Batur'un delirdiğini söyleyeceğim. Diğerleri gibi sıradan basit bir hikaye anlatıp videoyu kapatacağım, değil mi? Enes'in neden böyle paylaşımlar yaptığını anlamak
Baba şunu Enis Kirazoğlu zannettim. Ya oğlum onun harici dün... Ya beni dün niye Rane ile vs attırdı Enes Batur ya? Ya o ne alakaydı baba? O fotoğraf nerede? Dur kesin atmışlardır ya. Bak görmeyenler için bir şey yapayım onu. Hocam bir atar mısınız ya izninizle bir açayım bir onu bir. Ya bir de koyduğu fotoğraflar patlattı beni ya. Ne alaka oğlum? Bu adam niye böyle bir şeyler yapıyor ya? En son ben mi öndeydim? Yes be! Ben mi kazandım? Güzel. Tamam o zaman. Oley be. Tamam oğlum. Enes Batur'un kaç milyon takipçisi var? <laughs> Ben böyle düşünürüm baba. Bir atabilir misiniz? Heh geldi abi. Konficim teşekkür ederim. Ya bu ki oğlum bu harbi benim bu 2022'de giydiğim şey vardı ya, ona benziyor bu. Yüzde kaç kazandın bunu? Kaç kazandın bunu be? Ayberk eyvallah aslanım. 52 mi? Bu ne abicim, bu nasıl bir siyasi şey ya? Ya şakası bir yana baba, sen niye böyle şeyler yapıyorsun Enes'im? Vallahi bak. Gerek yok be.
Olmadı bu arada.
Hayır oğlum bu değil. 2022 diyorum. Bu 2020 ya. Bu 2022 de 20.
için inandığı tarikatın içine gireceğiz. Enes Batur, Eşter Command isimli Yeni Çağ adında farklı bir dine inanan bu gruba mensup.
Tarikat mı?
Paylaştığım şeyler farklı ve garip geliyor olabilir bazılarına ama ben onlara anlam yüklüyorum ve altında benim için derin anlamları var.
Eğer basit bir araştırma yaparsanız Enes'in paylaştıklarının bu tarikatinkilere ne kadar benzediğini görebilirsiniz. Bu işin içine ilk olarak 2023
<laughs> Size bunun olayını anlatacağım. Arkadaşlar. Bak bunun olayı ne biliyor musunuz? Abi Ebo bana dedi ki bu zamanları hatırlıyorum ben. Benim en asosyal olduğum dönem bu. Ebo kanka gel Enes'lerle buluşuyoruz. Sean Coel falan var. Bir de burada birkaç kişi daha var. Şimdi ismini vermeyeyim onların. Kanka gel. Bu arada bir kerelik buluşma da değil diye biliyorum ben. İki kere falan oldu bu. Bunlar gidiyor. Böyle birlikte falan takılıyorlar falan bir. Ebo gelip bana anlatıyor. Oğlum Enes diyor. Çok iyi çocuk, çok iyi konuşuyor diyor. Sonra en son Ebo ile Discord'da anime savaşı attılar pezemekler. Küstüler ondan sonra. Sonra kavga ediyorlar sürekli.
yazına doğru girmiştim.
Devam edelim. <laughs> Devam edelim.
Ve inanın bana bu çok tuhaf bir deneyimdi. Çünkü Enes oturduğumuz mekandaki objelerle ilişkiler kuruyor, taktığınız takılar, gözleriniz ve enerjiniz hakkında yorumlar yapıyordu.
Ulan Mebo, ulan Mebo.
İçinizde bir frekans arıyordu. Peki ama aklı başında bu kadar ünlü, bu kadar parası olan bir adam nasıl oldu da böyle bir noktaya gelebildi?
Sırf bana dayatıldığı için yaşanması gereken kaderi yaşamak istemiyorum biraz daha. Kendi seçimlerimi yapmak istiyorum ve sürekli
Evet.
Hastalık. Enes hastaydı ve bunu ilk fark eden kişi Turgut Ekim'di. 2023'ün Nisan ayında Enes Batur ilk defa psikoz atağı yaşamıştı.
Nasıl lan?
Ve bir ünlü isim daha Enes'in iyi olmadığı konusunda ailesini ikna ettikten sonra Enes Nisan ayında İstanbul'daki bir hastaneye yatırıldı.
2 yaz önce bir etkinlikte geldi, yaklaştı böyle, işte nasılsın abi, nasıl gidiyor, değişmişsin falandan hemen sonra Enes'le alakalı haberlerini alıp almadığımı sordu bana. Ben hiçbir şey bilmediğimi söyledim. O bana söyledi abi o zaman ben şok oldum. Çünkü düşünsene abi, elinde sigara göremeyeceğin, alkollü ortamlarda bulunmayan, kendi doğum gününde alkol içemeyen bir adamın Amatem gibi ciddi bir kuruma yatmış olması abi.
Bu doğru diyor bu arada. Doğru diyor.
Bu olay yaşandığında Enes Batur'u çeken bir paparazzi vardı ama yakınları bunu engellediler. Adamdan görüntüleri silmesini rica ettiler. Çünkü Enes'in zihinsel bir hastalık yaşadığı duyulsaydı bu büyük bir problem yaratırdı. O yüzden gizlemek zorunda kaldılar. İşte Enes 10 gün boyunca bu hastanede yattı. Ardından psikozunun hafiflemesi sonucu nispeten normalleşti ve ailesi düzelmiştir ya diyerek Enes'i taburcu etti.
Ses fazla mı?
Kanalındaki milyon dolar eden içerikleri tek seferde silmesinin, size anlamsız gelen paylaşımlar yapmasının arkasında yatan sebep tam olarak bu. Hastalığından ötürü yazdığı kriptik şeyler bize anlamsız
Baba sen Kike niye böyle şey yazdın ya?
gelse de o bunu derin bir anlamı varmış gibi yazıyor. Enerjiler, gözler, evren, uzaylılar ve büyük bir kıyım. Enes bu kadar ünlü
Dur be, alo beyler. Beyler kusura bakmayın, hemen vereyim bir ekran size. Ebom hoş geldin canım.
Aynen, eyvallah kanka.
Ya oğlum bir şey söyleyeceğim kardeşim.
Eyvallah ya.
Ben böyle bir adam mıyım? Ben anime fight'ı verdim de mi küstüm milletle? Ben böyle bir şey olabilir mi kanka ya?
Özür dilerim. Yok şaka, o şakaydı.
Hayır kanka bak neden?
<laughs> Tamam.
Niye yalan atıyorsun böyle 3 kişi topladı?
Yeah.
Oğlum en çok tatlı şey, kavga edecek ya. Sen neden böyle yalanlar atıyorsun ya?
Tamam özür dilerim ama anime kavgası yaptınız mı?
13 bin kişi de alkışlıyor, bravo abi evet doğru falan diyor yani.
<laughs>
Ya rahatsız ya.
Kanka bir dakika.
Başlat başlat bro.
Anne, tamam özür dilerim.
Başlat bro, bölme ya.
Tamam kanka, tamam kanka.
Bölme bro.
olmasının ona verilen
<laughs> Kanka bak ama.
anlamı varmış gibi yazıyor. Enerjiler, gözler, evren, uzaylılar ve büyük bir kıyım. Enes bu kadar ünlü olmasının ona verilen büyük bir görev olduğunu düşünüyor. İşte bu hikayenin nerede başladığını merak ediyorsanız, bu adam sigara bile içmeyen, ağzına içki sürmeyen biriydi, ne oldu diyorsanız size Enes Batur'un gizli ev partilerini anlatmam gerekli.
Bak.
Bu videoda tüm detaylarıyla
Gizli.
Ne?
Enes Batur'a
Ulan o ara o kadar ünlü değildik ya.
ne olduğunu öğreneceksiniz.
Ebo biz o ara o kadar ünlü değildik ya, gidemedik amına koyayım.
Çağırmadılar ki bro.
<laughs> Harbiden amına koyayım.
Ferit abi gitmiş oğlum.
Birit.
Alo merhaba.
Aha.
Enes ne haber?
Tarihin ilk VS atma olayları bu.
İyiyim, sen nasılsın?
Videoyu 2016 senesinde paylaşılan bu efsanevi kayıt ile açmak istiyorum.
YouTube tarihinin ilk kavgası.
Çünkü hikayemizin gerçek anlamda başlangıç noktası işte burası.
Şunu şöyle büyütsem.
Ha, tamam, herhalde şimdi gözüküyorsun.
Döneminin ilk sukunası bu.
Merhaba, dur kameraya dönümü alayım.
İlk olaylı yayın.
Ya seninkiler geldi.
Merhaba merhaba.
Bu yayın yapıldığı sırada Burak Oyunda Türkiye'nin en büyük bireysel kanalıydı. Ama Enes Batur da zirveye oturmak üzereydi. Bu yüzden aralarında minik bir tartışma geçiyor.
Ha
Bu aralığı hatırlıyorum. Burak Oyun'da her o attığı oyun videosu 200-300 bin. Enes Batur'un attığı 120-150 bin falandı. Bak hala aklımda.
şey işte
Çünkü ben o sıra Minecraft oynayıp deli gibi Burak Oyun'da hayranıydım ve Burak Oyun'dan ilk sunucu açıldığı zaman da ben oradaydım amına koyayım. Onu da söyleyeyim.
bir video attılar da Turgut şey diyor. Gerçi Turgut'tan duyduğum için çok da bir şey diyemeyeceğim. İşte Türkiye'nin en büyük bireysel kanalı falan filan diyor. Bunu istatistiği neye göre, neye dayanarak hani
Şöyle sen abone tabii birincisin onu biliyoruz da şey olarak diyorlar galiba, izlenme olarak diyorlar birinci sıralamasını.
Hayır abi öyle bir şey yok.
büyük bir ihtimalle artık çekemeyenler falan varsa eğer.
Burak ve toplam genel toplam olarak izlenmede şu an birinci sırada bireysel kanal sıralamasında.
Eski YouTube bildiğiniz gibiydi. Büyük 5-6 tane ismin arasında dönen abone yarışları vardı.
Adamların kavgası bile okeydi lan o dönem. Şu an herkes birbirine ana bacı giriyor.
O dönemi size yeniden anlatıp sıkmak istemiyorum. Zaten çoğunuz biliyorsunuz. Ama işte Enes Batur. Senelerce her gün videolar atan bu adam kısa sürede diğerlerinden sıyrılacak ve zirveye oturacaktı.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Ama bir fark vardı. O dönemin YouTuber'ları değişmeye başlamışlardı. Ünlü olana kadar dışarıdan bakıldığında utanç verici olarak değerlendirilen kimliklerini bir kenara atmışlardı. İzlediğiniz tüm YouTuber'ların ilkellerini hatırlayın.
Reynmen'in o saç ne?
Enes bunun dışındaydı. En azından o dönemde. Enes'in abone sayısı ne kadar artarsa artsın, izlenmeleri ne kadar yükselirse yükselsin, yine aynı komik cırtlak ses tonuyla konuşan, diğer insanlara utanç verici gelen hareketler yapmaktan çekinmeyen biriydi.
Yeni bölümümüze hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir
Yani o dönemde yarıştığı isimlere baktığınızda Rain Man, Berkcan Güven, Orkun Işıtmak çok farklı konumlarda saygı duyulan isimler haline gelmişlerdi. Enes ise hala webcam karşısında
Ama o sıra harbi Berkcan'la Reynmen'in... Oğlum Berkcan'ın Ronaldo ile videosu var lan. Reynmen Dwayne Johnson'la falan video çekiyordu hatta.
bir
O dönem bak YouTube tarihinde de iyiydi yani he.
şeylere tepki veriyor,
Sana bir şey söyleyeyim mi? O dönemde biz dört kral da Phasmophobia'da da hayalet kovalıyorduk. O dönemi de hatırla. O krallar da o dönemleri bilmezler.
oynuyor, yıllardır değişmeyen arkadaş ekibiyle gülmeme challenge falan yapıyordu. O dönemleri hatırlayın ve kendinize dürüst olun. Enes Batur izlediğinizi söylediğinizde çocuk muamelesi görüyordunuz.
Enes Batur, YouTube budur.
Ve hatta ezikleniyordunuz.
Bunun Eray hali gelecek.
İşte Enes Batur'un kafasına dank etti. Tam da bu noktada değişmeye başladı.
Asiktir.
Bu Enes'le olan muhabbetlerde yakın arkadaşlık muhabbetlerimizin falan dağıldığı dönemlerde abi okulumuzun karşısında bir Eagles Cafe var. Başak vardı, Enes vardı, o zaman Eda diye bir arkadaşımız vardı. Bu Eagles Cafe'de otururken biz bir gün Enes şöyle bir cümle kurdu abi. Enes döndü dedi ki İsmet'le artık işim bitti. Yani ona getirdi. İsmet'le artık video çekmek istemiyorum.
İsmoş.
Yüzü eskidi falan dedi.
Al. Demez ya Enes öyle.
Ve bu beni acayip yormuştu, boğmuştu, üzmüştü o dönem.
Tüm arkadaşlarını, herkesi hayatından çıkardı. İsmet, dayısı, o dönem video çektiği herkes, birden hepsi yok oldu.
Kıyasladığım kişiler ya da rakipleri olsun, her şey olsun, Enes'in onları yakalaması gerekiyordu abi. Bu kaçınılmazdı yani. Onun gözünde bu arada Enes bizleri alaşağı etmek zorundaydı. Değişti çünkü yani.
Ve evet, Başak'la da ayrılmışlardı. Sonra vücut yapmaya, estetik ameliyatı olmaya başladı. Görünümünü değiştiriyor, kendince bir stil oluşturmaya çalışıyordu. Diğer şarkıcı olan YouTuber'lara yetişmeye çalışıyordu. Büyük paralar harcadığı şarkı klipleri çekiyordu. Yeni hayatından tertemiz vloglar,
Senin şu anki halin gibi ha fiziği.
Ben niye hala 100 kiloyum ya? Dur ben de giriyorum bu dönem.
Instagram'a attığı yeni stiliyle gönderiler. Enes ciddi bir değişim geçiriyordu. Fakat sorun da buydu işte.
Ve Enes'in böyle olması tam anlamıyla kendisine yeni ve sahte arkadaşlıklar bulmasına yol açtı.
Enes görünüşünden, kendini oluşturduğu bu yeni kimlikten memnundu. Bu yüzden boy göstermeye başladı. İstanbul'da özellikle influencerların ve sektörden ünlü insanların takıldığı gece kulüplerine gidiyor. Deli gibi alkol alıyor, sigara içiyor ve artık o samimiyetsiz kan emici insanlarla dolu gece hayatında onun da var olduğunu tüm sektöre gösteriyordu.
Kral siktir git, vallahi bir şey yok ya.
Havalı olduğunu düşündüğü için o dönemdeki rapçilerle takılıyordu. Daha tam tanınmamış olan Çakal gibi isimlerle videolar paylaşıyordu. Ve girdiği tüm bu çevrelerde ünü ve parası yüzünden olağan dışı bir ilgi görüyordu. Artık hayat tarzı, davranışları, vücudu, sosyal medyadaki tanınırlığı ucube birisi değildi. Biz bu sürece dışarıdan şahit olduk aslında. Enes'in değiştiği zamanları düşündüğünüzde vay be diyordunuz. Enes belki de bunu saygı olarak yorumluyordu. İşte bu durumda onu mutlu ediyordu. O kadar keyif alıyordu ki durmayı istemedi.
Evet.
2020 senesinde korona patlak verdi. Herkes eve kapanmak zorunda kalmıştı. İşte bu yüzden hemen Acarkent'te pahalı bir sitede malikane kiraladı. Enes bu eve hemen bir video
Kanka yine son yine geldi amına
Yapma
Çıktı bir yerden Yine geldi bir yerden.
kodumun ya.
Her yerde var ya, her yerde.
Artık bu videolara erişim yok.
Yine geldi ya.
Sadece bazı yayıncılardan izleyebiliyorsunuz. Ve işte bu evi ilk tanıtırken ajans işleri, video içerikleri gibi konularda kullanacağını söylemişti.
Peki bu evi neden tuttum? Çünkü bir ekip evi oluşturmak istiyordum. Bu ev ne için var? Bu ev herkes birlikte toplansın, eğlensin.
Bence her şey burada başladı.
Kangalas mı burası?
Kangalas mı?
Peki o
Ya siktir Kangalas 10 bin lira yok amına.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
konularda da kullanıldı. Ama gece işler değişiyordu.
Çok sistematik ilerliyor şu an bekle.
Enes Batur'un o
Oğlum beyler bu direkt ben de değil ha, bizim Kangal ekibi bu direkt.
dönemde Acarkent'teki malikanesinde verdiği partiler meşhurdu.
Bir şey yanlış yaptık ya.
Bu partileri daha önce duymamış olabilirsiniz. Ama 2020 dönemindeki haber sayfalarına bakarsanız paylaşılan polis baskını haberlerini de görebilirsiniz.
Gidemedim ya.
Yüzlerce kişi vardı bu partilerde. Sektöre yeni çıkış yapan rapçiler, TikTokerlar fenomenlerle dolup taşıyordu. Buraya gittiğinizde istediğiniz gibi takılıyordunuz, içki içiyordunuz, Ve en önemlisi Enes'ten faydalanıyordunuz. Kısaca kimin girip çıktığı belli olmuyordu. Bu yüzden girişte sürekli telefonlar toplanıyordu. Ve o kadar güvensiz bir ortam olmuştu ki o dönemin Survivor yıldızlarının internette patlayan görüntüleri işte tam da Enes'in evinin salonunda çekilmişti.
Oğlum bu görüntü ne lan?
Kıyafetten anlayabilirsiniz.
İşte. Tamam.
Ortamın iğrençliğini bir hayal etsenize.
Hatırladım.
Koltuğunuzda bile rahat oturamıyorsunuz. Magazin yatak odanıza kadar girmiş. Aileniz Antalya'da. Çevreniz sülük insanlarla dolu. Enes yavaş yavaş bir boşluğun içine çekildi. Kendini iyice alkole ve şeye kaptırdı. Ve düştüğü bu durum sonucunda beyninin kimyası değişmeye başladı.
Oğlum o burada mıymış lan? Ben de hatırlamıyordum ya.
Evet.
Vakum İyi köpüşmemiş.
İyi köpüşmemişiz orada.
Evet, belki de kendini bir boşlukta hissediyordu ve bu boşluğu vücut yapmanın, ne bileyim yeni arkadaşlar edinmenin ve daha lüks bir hayat yaşamanın dolduracağını düşünüyordu ama işte onları yaşayınca bunun onu doldurmadığını fark etti.
Hepinizin atladığı bir detay göstereyim size. Bu Behruz Hüseyinzade. Hani Enes'in paylaştığı 300 tane topluluk gönderisi vardı ya.
Evet abi.
Aralarda bir yerde bahsettiği ve kitaplarına yardım ettiğini söylediği kişi. Enes kitap mı yazmış diyebilirsiniz.
Bu arada çok kısa şurada bir şey değineceğim. Enes'in böyle vücut yapması zaten CharmQuell de söylüyor. Tamamen insanların yaptığı zamandaki algılardan kaynaklıydı harbiden. Oğlum haber sayfaları adamı linçliyordu. Diğer insanlar sürekli Enes'i aşağı çekip laf atıyordu. Yani bir yerde de orada bir Enes'in psikolojisini bir düşünseniz harbiden.
Yap.
Bak tabii ki de yani bu duruma düşmesi daha iyi olacaktı tabii ama çok kötü bir dönem bence düşündüğüm zaman. Harbiden bak çok kötü ya.
Birazdan her şeyi anlayacaksınız. Bu adam gizemli bir inanış sisteminin, Lirvian ekolünün kurucusu.
Belki de kendini orada yetersiz... Pardon CharmQuell abi.
2020 senesinde Azotal Lirvian diye bir kitap çıkaracağını duyurmuştu. Çıkmadan önce bu kitap şöyle pazarlanıyordu.
Sesim az.
Alan kişilerin frekansına özel olarak kodlanacak bu kitap sizin ruhani enerjinizi yükseltecek. Ve sadece sizin enerjinize özel yazılacağından bir tek siz okuduğunuzda bu kitabı gerçekten anlayabilecektiniz.
O dönemlerde özellikle ruhsal ve gizli öğretilerle ilgilenen herkes çok iyi bilir ki Azotal Lirvian kitabı neredeyse herkesin karşısına tüm sosyal medya platformlarında çıkıyordu.
Bana çıkmadı lan.
Ve konuyla çok
45.000 TL ne kanka, ne öğretiyorsun ya bana?
45.000 lira ne lan harbi?
ilgilenmiyor olsanız bile bir şekilde sizi içine çekmeyi başarıyordu.
Sarı sitede satışta olan tek bir ilan var. O da 45.000 lira. Muhtemelen bu kitabı ve olayı hiç görmediniz. Çünkü %99.9'unuz Enes gibi bir boşlukta ve arayışta değildi.
Eray bana 50 bin lira atsana.
Behruz'un yaptığı reklamlama o kadar iyiydi ki bu kitap Enes'in de önüne çıkmıştı. Tam da o partilediği arayışta olduğu dönemde. Toplulukta da yazdığı gibi muhtemelen Behruz'la zaman içinde yakın arkadaş oldular. Enes konuyla daha fazla ilgilendi ve Behruz'un yeni çıkaracağı bazı kitaplara yardımcı oldu. İnsanlar hayatlarında radikal değişimler yapmaya en çok böyle boşluk anlarında müsait olurlar. İşte Enes oldukça hassas olduğu o parti hayatının tam ortasında bu inanışla karşılaşmıştı.
<laughs> Arayış ne peki?
Yeni çağcılık.
Hani insanlara bir şey katayım ki.
İnançlı bir insan mısın?
Farklı, değişik, evet.
Seneler böyle geçti. Partiler uzun yıllar boyu
Ya yine geldim
Geldi yine
devam etti.
ya bak kanka ben.
bak.
Ancak bir sorun vardı. Enes'te hafif paranoyalar, minik sanrılar ortaya çıkmaya başlamıştı.
Oğlum bugün bu arada çok eğlenceliydi ya. Biz çok güzel muhabbet sohbet ettik ya bugün.
Evet oğlum sen sonrasında beni de çağırdın buraya. Ben onu hatırlıyorum. Sen dedin Enes'le güzel sohbet ettik dedin.
Evet kanka. Evet biz bugün çok fena eğlendik abi.
Evet.
Biz bugün var ya inanılmaz eğlenceliydi bugün ya.
Bu 2023 değil mi bu?
Ben o Charm'ı kanka ben Charm'ı durmadan darlıyordum o da. Merhabalar ben Koyla, I'm göt Koyla falan diyordum. Bana Charm biraz ters bak abi yapma şunu falan diyordu. Ben de Charm özür dilerim kanka seni çok seviyorum ondan yapıyorum diyordum. Enes kahkaha atıyordu orada gülüyordu.
Bu 2023 müydü Ebo?
Eğleniyorduk hep birlikte.
20.
Kanka o kadar hatırlamıyorum ki bende yarısı yok.
Bu partiyi burayı.
Yarısı yok. Bende B12 eksikliği var oğlum.
Ya.
Ben kimseye doğru düzgün tam hatırlamıyorum bu günleri.
Bahsediyor, tuhaf terimler kullanıyor, nesnelerle enerjiler arasında bağlantılar yakalıyordu. Gözlerin evrenle olan bağlantısını düşünüyordu. Hatta kendisi de şöyle söylüyor.
Paylaştığım şeyler farklı ve garip geliyor olabilir bazılarına ama ben onlara anlam yüklüyorum ve altında benim için derin anlamları var.
Başta bunu çözümleyemediler ama kısa bir süre sonra Turgut Ekin ve diğer arkadaşları durumun farkına vardı. Ailesine Enes'in yaptıklarını bildirdiklerinde babası Fatih amca bir yorum yapmıştı. Ama iş hiç de öyle değildi. Tarih yaklaşık olarak Mart 2023. Durum artık dayanılmaz bir noktaya evrildi. İsmini veremeyeceğim kişilerle birlikte Enes'in ailesini ikna etmeyi başardılar. Ve Enes yine ismini veremeyeceğim bir hastaneye yatırıldı. 10 gün burada yattı. Hastalığın etkisi biraz geçince ailesi taburcu etmeye karar verdi. Ancak bir şartla, düzenli ilaç kullanımı gerekliydi. Ama işte sorun da burada. Enes hasta olduğunu düşünmüyordu.
Ya kafamdaki sesleri susturdum. Şu an rahat takılıyorum. Biraz bir
Özellikle Batı dünyasında yaygınlaşan, tek bir dinden ibaret olmak yerine çeşitli fikirlerin harmanlandığı bir inanışa sahipti artık.
Bak.
Bir amacı olduğunu düşünüyordu. Yeni çağcılık inanışı aslında böyle şıp diye bir cümleyle tarif edebileceğim bir şey değil. İçerisinde bolca doğunun mistik ögelerini, batının gizli kadim sırlarını, ajanları, Illuminati'yi, kuantum ve enerji metaforlarını barındırıyor. İşte tüm bu anlattıklarımdan sonra hem hastalığı hem de inandığı bu tuhaf şeyler onu bu noktaya getirdi. Enes'e göre insanlık yalnız değil ve evren sayısız bilinç formuyla dolu. Ama düşündüğünüz gibi değil. Bakın bu kafadaki insanların inandığı federasyonları ekranda görebilirsiniz. Enes bu federasyonların birçoğuyla iletişimde olduğunu düşünüyor. Google'a
Kanka yemin ederim bir geri gelsene.
Oğlum ben onlara karşı zannediyordum ben onları. Bundan paylaşıyor zannediyordum ben.
Şu arkadaki sağ alttaki uzaylı o kadar Eray'a benziyor ki bak arka tarafta yine yoktan yoktan bir şeyler dinliyor bak.
Hangisi ya? Şu mu? Ya siktir git amına.
Fotoğraftaki oğlum bak aynen. Kanka direkt sensin bu.
federasyonların birçoğuyla iletişimde olduğunu düşünüyor. Google'a yükselmiş üstadlar yazıp şuradaki siteye girerseniz Enes'in ulaşmaya çalıştığı konumu görebilirsiniz. Bunlar bilinç
Zamanınız daralıyor, haberiniz olsun.
Dünyadan acil çıkış tarihi. Tamam.
planlayıcıları olarak geçiyor. Üst akıl.
İnsanları engellemek için bazı kötü niyetli uzaylı ırkları dünyada yüz binlerce yıldır bulunuyor ve güç sahibi insanlarla, yani geçmişte krallarla, rahiplerle, bugünse banka sahipleriyle, belki de influencerlarla ve ajanslarla anlaşma yaparak insanları kontrol altında.
Korku enerjisinde tutuyorlar. Çünkü yine bu öğretiye göre bu kötü niyetli varlıklar korku enerjisinden beslenerek güçleniyorlar. Ve işte Enes'in bu inandığı öğretiye göre de insanların buna karşı çıkması ve sevgi enerjisini yayması gerek.
Ana amaçsa yükselmiş bir üstad olup dünyayı kötücül uzaylılardan temizlemek.
He, ulan bu yayına gelip sürekli sevgi diyordu.
Bunları uydurduğumu falan düşünüyorsanız şu ekrandakine bir bakın.
Döneminin Illuminati'si gibi bir şey mi bu olay?
Buna çakralar ve gölgenin simyası adı veriliyor. Yeni çağ öğretisinden gelen bir şema bu. 3. 4. ve 5. boyutta yükselmeyi temsil ediyor. Enes Batur'un storylerinde bu şemayı bariz şekilde görebilirsiniz. Galaktik DNA'lar ve DNA'nızın frekansınıza göre değişmesi gibi işlerden bahsetmeye çalışıyor.
Dönemi filozof.
Kertenkele cinsinden uzaylı görselleri, yeşil gözler, reptilianlar, sanatçı takıntıları, Mr.
Ya sus gerizekalı.
Beast, yöneticiler, yani insanları kontrol altında tutmaya çalışan kişiler. Bu durum Enes'in zihninin en bulanık olduğu zamanlarda ağırlaşıyor.
Mr. Beast insanları yapmıyor öyle ya.
Story miktarları veya paylaştığı içerikler de buna göre değişiyor. Bazen size hikayelerinde kriptik mesajlar yağdırıyor, bazen sadece belgesel paylaşıyor.
Yağdırır.
Hastalığı hafiflediğinde bu kadar karmaşık olmuyor işler.
Ya tamam da CharmQuell bana şunun mantıklı açıklamasını söyle amına koyayım o zaman. Bu ne kanka ya?
Kanka ve çok basit, ben anlayabiliyorum.
Bu ne kanka şimdi? Tamam bu ne o zaman?
Eray Kral.
Hanginiz daha iyi diye vs attırmış. Bak Lord yazıyor bak.
<chuckles>
Şu sol tarafta gördün mü bak Lord.
Tamam.
Kralları demek ki seçecekler. Üst taraftaki o karakter bu arada 7 kapı.
Bir dakika. Ben Jahrein adamıyım.
Ha.
Elraenn de Rane mi?
Tane de
Aa ben
Evet, evet,
Elraen'in
Jahrein'i şimdi
evet
adamı.
gördüm lan.
abi yakala yakala bak. Bunlar abi aslında çok basit anlatmış. Hangisi demiş daha iyi? Hangi tarafı seçiyorsunuz demiş.
Ha. Buradan ben üst sıra çıkmışım bu arada, öyle dediler içeri.
Ben Eraycıyım aga.
<laughs>
Nispeten normalleşiyor.
Harbi mi?
Zaten böyle birinin anlık olarak aklından geçenleri, düşman olduğu veya kurulduğu kişileri anlamak epey zor.
Artı ki Samurai Jack'le kapışacaksın, hadi bak.
Turgut örneğinde bunu görebilirsiniz. Hastane işini başına açtığı için en büyük düşmanlarından birini Turgut Ekim olarak görüyor.
Tükürme.
Hatta Turgut'u muhtemelen kozmik bir ajan olarak falan görüyor olabilir.
Hadi buyur.
Emin değilim. Enes de size hikayelerinde bunu anlatmaya çalışıyor. Sürekli elinizden tutmaya, sizi aydınlatmaya ve frekansınızı bu uzaylı ırkının size hasat etmeyeceği bir seviyeye çıkartmaya çalışıyor. El uzatmasının, ışık ve karanlığın savaşının, gizemli gözlerin, montajladığı 3. bazen 5. gözlerin arkasında yatan sebep bu. İnternetteki her yeni çağcı grupta Enes'in storylerinin benzerlerini görebilirsiniz. Bu dine inanan herkes genellikle bu sembolleri paylaşıyor. Ayrıca yeni çağ öğretilerinde maddiyatın hiçbir faydası yok. Dünyada daha farklı işler dönüyor. O muhtemelen kendini bununla savaşmaya adadı. O yüzden milyon dolarlar kazandığı kanalını tek hamlede silebiliyor. İzlenme, şan şöhret önemli değil. Ona göre tek bir gerçek var. Bu dünyaya bir amaç için gönderildi.
Yok benim için para önemli değil.
Ünlü olmasının sebebi buydu ona göre.
Ben burada değilim bu grupta.
Size bunu kanıtlamaya çalışıyor.
Ün de önemli benim için.
Kiminiz Enes'in yaptığı şeyleri ayrılık acısı olarak yorumluyor. Başak yüzünden bu noktada olduğunu düşünenler var. YouTube'a geri dönecek, ilgi çekmeye çalışıyor, böylece izlenmelerini yükseltecek diyen bile oluyor. Tanıdığınız kişiler Enes'in durumuna az çok hakimler. O yüzden paylaşımlarına ses çıkartmıyorlar. Çünkü Enes iyi değil. Ailesi, arkadaşları ellerinden geleni yapıyorlar. Ama Enes kimseyi yanında istemiyor. Şu anda yaşadığı evinden hiç çıkmıyor. Peki sonrasını mı soruyorsunuz? Ne olacağını anlattığım bunca şeye rağmen ben de bilmiyorum. Galiba sadece işin peşini bırakmamız gerekli.
Bence de bırak. Bak. Illuminati diyor ya.
Bence de.
Fused with ancient magical energies, for destiny has chosen him to defend the world from the return of the Shadow Games, just as the brave Pharaoh did 5,000 years ago.
Abi ben de ya.
Ne oluyor oğlum?
<laughs> Charm kaptırmış
Yu-Gi-Oh!
Bir şey mi aşılanıyor şu an bana?
kendini. İzleme izleme.
Neyse abi tamam biz boş verdiğimizi açalım da beyler.
Yani.
Abi ben yani şöyle bir şey söyleyeyim. Charmquell şeyde bir şey diyor ya. İşte hani duruma ses çıkaramıyor falan bir şey. Ne diyeceğiz ki? Ne diyebiliriz yani?
Abi tek istediğimiz arkadaşımız düzelmesi abi. Başka hiçbir şey istemiyoruz.
Harbiden yani adama ne yapabiliriz ki yani?
Hiçbirimiz yani hiçbirimiz hiçbir şey istemiyoruz yani.
Kanka ailesinin bir şey yapabilmesi lazım.
Hayır. Hayır bir de şöyle bir olay var. Bak bir de şöyle bir olay var. Ben Enes'le mesela o kadar yakın seviyede bir adam değildim mesela. Enes'le sadece benim tanışma olayımı anlatayım size. Ben Enes'le 2022 yılında benle iletişime geçti tamam mı Enes? GTA 5 için. Dedi ki ben YouTube'a geri dönüyorum ve GTA 5 videosu çekmek istiyorum tekrardan. Bu face to face falan nasıl yapıyorsunuz? Onlar galiba zamanda face to face oynuyor muydu bilmiyorum. Onu hatırlamıyorum bak.
Yoktu onların zamanında.
Ha, ondan sonra biz dedik ki biz tabii ki de yardımcı oluruz. Hani elimizden ne geliyorsa yaparız dedik. Yaptık. Onlara bir server kurduk. Sonra Enes dedi ki istiyorsanız bir de birlikte oynayalım dedi. Biz de tamam dedik. Sonrasında bir Enes'in kanalda, bir de benim kanalda. Sonra bir tane de Enes'in kanalda bir GTA 5 oynadık. Sonra ben Enes'i bir kere gittim evine. Orada da normal bir şekilde oturduk, sohbet ettik. Ne yaptık düşünüyorum. FIFA oynadık mı? FIFA oynadık galiba. Bir el falan FIFA oynadık. Sonra dağıldık. Ondan sonra Enes Batur'u ben en son nerede gördüm biliyor musunuz? Şeyde sinemada. Bir tane etkinlik vardı. Kemal'in etkinliğiydi bu arada. Kemal gel dedi işte benim için hani önemli dedi. Biz de gittik. Kemal de oradaydı. Ondan sonra Kemal'le gittik oraya. Enes Batur da oradaydı. Arka sırada cipsini yedi, mısırını yedi, filmini izledi, gitti amına koyayım. Bu kadar. Bu kadar yani. Bu kadar.
Hmm.
Daha adama yardım edebileceğim hani kendi